Herkese selam millet. Evet, üç Temmuz BİM'in orijinal aktüel kataloğu yayınlandı. Büyük ihtimal ilk ben paylaşıyorum. Ee, bana destek amaçlı videoma like atmayı ve kanalıma da abone olmayı unutmayın. Haydi ürünleri incelemeye başlayalım. Evet, ilk ürünümüz Şef tek fiyat çelik ürünler geliyor. Fiyatı otuz iki doksan. Paşabahçe Habitat kase altılı on dokuz doksan fiyatı. Yine Love kapaklı yuvarlak saklama kabı iki doksan beş tanesi. Natural Love standlı yaldızlı fincan seti kırk dokuz doksan. yedi parça rende doğrayıcı set olarak geliyor bu ve fiyatı altmış dokuz doksan. Şef tava seti ikili yirmi ile yirmi altı santim boyutlarında tavalar bulunmakta ve fiyatı otuz dokuz doksan. Paşabahçe Habitat pasta tabağı altılı yine altı adet bulunmakta bunda ve fiyatı on dokuz doksan. Fakir el mikseri, bunun fiyatı seksen dokuz doksan. Buzluk termos yüz otuz dokuz T L. Fakir cam baskül altmış dokuz doksan. Pilsan havuzlu toplu kaydırak yüz kırk dokuz T L. dört bölmeli çok amaçlı dolap yüz seksen dokuz T L. Paşabahçe Habitat ekmek sepeti yedi doksan beş. Sepetli çok amaçlı dolap yüz otuz dokuz T L. Digitü sanayi tipi vantilatör geliyor yine yüz doksan dokuz T L. Bonera döküm ocak üstü tost makinesi kırk dokuz doksan. Işıklı scooter doksan dokuz lira doksan kuruş. Şarjlı boyun tipi fan yirmi dokuz doksan. Digitü kırk üç inç Full H D uydu alıcılı televizyon geliyor ve fiyatı bin üç yüz doksan dokuz T L. Otomatik sıvı el sabunluğu ve bunun fiyatı kırk dokuz doksan. Evet, bu ürünlerin hepsi üç Temmuz'da yani BİM marketlerinde bulabilirsiniz. Arkadaşlar fazla özelliklere ve detaya girmedim. Çünkü başlangıç olarak hangi ürünler gelecek biraz kafanızda olsun. Ardından başka bir videoda detaya girerim. Her neyse, kendinize iyi bakın. Başka bir videoda görüşmek üzere dek hoşça kalın.